Kripto Market'e hoş geldiniz arkadaşlar. Yeni bir videoda birlikteyiz. dYdX borsasının sponsorluğunda çektiğimiz bu gündem değerlendirmelerinin bir yenisinde yirmi yedi Mart Pazartesi günü tekrar beraberiz. Yeni bir haftalık açılışı yapmış bulunuyoruz ve Mart ayının kapanışına da artık çok yakınız arkadaşlar. Bildiğiniz gibi bu ay sonunda hem aylık kapanış hem de çeyreklik kapanış, yani üç aylık kapanış olacak. Bununla ilgili çok kısa değerlendirmelerde bulunmak istiyorum. Videomuza geçmeden önce Kripto Market kanalına abone olmayı unutmayınız. Aynı zamanda bildirimleri açmanız halinde videolardan ilk siz haberdar olacaksınız arkadaşlar. Telegram kanalımızda da özel sohbet grubumuzda değerlendirmelere devam ediyoruz. Buradan özel Telegram kanalımıza da bir e, selam göndereyim. E, değerli arkadaşlar, Twitter'da da beni İberkokta adresinden takip etmeyi unutmayınız. Bitcoin'le başlayalım. Öncelikle üç günlük grafiğimizle başlayacağım. Ardından asıl bahsetmek istediğim noktaya geleceğiz. Arkadaşlar üç günlükte Bitcoin dolar paritesinde bir süre önce kırdığımız dokuz aydır yaklaşık altında hareket ettiğimiz yirmi beş bin dolar bölgesi artık destek haline geldi. yirmi beş bin, yirmi dört bin dolar, yirmi beş bin dolar bölgesi şu anda bizim için kritik bir destek bölgesi. Bu bölgenin üstünde kısa vadede kalmamız pozitif olacaktır. Özellikle Nisan ilk haftasına kadar, e, Nisan'ın ilk haftasının sonuna kadar, en azından Nisan ona kadar bu bölgelerin üstünde kalabilirsek tekrar alıcılar harekete geçebilir. Şu anda da açıkçası Bitcoin üzerinde oldukça net bir kırılım var. Bu bölge şimdi e, böyle bir kırılım gerçekleşti ama bu bölgedeki e, alıcıların ve özellikle bu bölgenin üstündeki alıcıların da performansı önemli. Yani böyle bir kırılım gerçekleşti, böyle bir kurgusal hareket geldi ama bakalım devamı gelecek mi bu bölgedeki hareketimiz teyit edecektir bunu. Şu anda dokuz aylık bir akümülasyon sürecinin Bitcoin'in tarihinde gördüğü en uzun akümülasyon dönemlerinden birini geride bıraktık ve kırılım gerçekleşti. Bu bölgenin destek olmasını bekleriz. Potansiyel destek bölgemiz burasıdır. Peki aylık kapanış yaklaşıyorken Bitcoin'de. Bitcoin'de aylık kapanış yaklaşıyorken bu durum, bu son düşüş, gün içinde gelen bu düşüş nasıl bir anlam ifade ediyor? Şimdi bunu biraz inceleyelim. Geçtiğimiz aylardaki performansı ve şimdiki performansa bakacağız. Öncelikle on altı bin dolar, on beş bin dolar, on altı bin dolar bölgesinde dip yaptıktan sonra Bitcoin Ocak ayında çok ciddi bir yükselişle yirmi üç bin dolar seviyesinde kendini atmıştı. Şubat ayında görece güçsüz, önceki ayın bir nebze de olsa üstünde kapatabilen, yeşil kapatabilen bir cılız bir mumla burada Şubat ayını geçirmiştik. Mart ayında ise şu anda on dokuz bin dolara test geldiğini hatırlıyoruz. Bu ay içinde on dokuz bin beş yüz dolara kadar bir düşüş gelmişti. Çok hızlı bir şekilde yirmi beş bin doları kırdık ve yirmi sekiz bin dolar seviyeleri test edildi. E, Bollinger'ın orta bandı otuz üç bin dolar seviyesinde arkadaşlar. Bu bölge en son iki bin yirmi iki Ocak, Şubat, Mart aylarında destek görevi görmüştü. O noktadan itibaren kırılım gerçekleşti. Alt band hafif aşağı. E, burada F T X tabii ki kırılımı geldi. Ardından şu anda orta banda doğru yavaş yavaş ilerliyor. Üst band altmış bin dolar seviyesinde. E, bir önceki ayı sezonunda orta band destekti. Kırıldı. Akümülasyon direkt üst banda gitti. Şu an direkt üst banda gitme bir gitme potansiyeli var tekrar. Ama e, öncelikle burada bizim için önemli olan otuz üç bin dolar bölgesi olacaktır. Şu anda sadece aylık Bollinger Bandlarına bakarak konuşuyorum. E, ama otuz üç bin dolar, otuz iki, otuz üç, otuz beş bin dolar aralığı da özellikle buradaki e, destek anlamında dikkat çeken bir başka bölge. Şu anda aylık mumumuz Mart kapanmadan en azından yirmi yedi bin, en azından yirmi yedi bin dolar olursa güçlü bir mum olarak nitelendirilebilir. Tabii ki yirmi sekiz bin dolar seviyesinde kapatırsa çok güçlü olacaktır mumumuz, aylık mum. Ee, benim için önümüzdeki günlerde tek dikkat etmemiz gereken nokta e, özellikle Bitcoin'in aylık kapanışı nasıl olacak? Buna dikkat edeceğiz. Peki Bitcoin'de durum böyleyken öncelikle bir Ether'in üç günlük görünümüne bakalım. Sonra Total Market Cap incelememizi yapacağız. Arkadaşlar Ether'de de bildiğiniz gibi direnç bölgemiz, majör direnç bölgesi geçilemedi. Burada da çok uzun bir süredir açıkçası iki bin yirmi ikinin Mayıs ayından beri pembe bölgenin altındayız. bin dokuz yüz elli iki bin dolar bölgesinin altındayız ve bu bölge majör direnç bölgesi olarak dikkat çekiyor. Ether'e henüz sıra gelmedi ama en azından Ether Bitcoin paritesi biraz daha düşebilirse, bunu zaten Telegram'da ve dYdX Türkiye yayınlarında anlatmaya çalışıyorum. Ether Bitcoin biraz daha düştükten sonra e, özellikle Ether'in de tekrar hareket etmeye başlayacağını düşünüyorum. Total Market Cap'te Bildiğiniz gibi major direnç bölgemize bir test geldi. Kırmızı bölgeye bir test geldi. Geçtiğimiz dönemde diagonal kırılmıştı. Test geldi bu bölgeye. Retest pullback diyebiliriz. Bu hareketten sonra direnç bölgesine hızlı bir şekilde hareket eden bir total market cap var. Özellikle kritik bölgeyi geçebilen kripto para piyasasında e, total market cap'te geçemedi. Bitcoin var. E, potansiyel olarak bu bölgeye geçilirse total market cap'te daha güzel bir piyasa izleyebiliriz. Ama altcoin'lerin çok ciddi bir boğa sezonuna girmesi için bence bu sarı bölgeye e, piyasanın yaklaşması, hatta bu bölgeyi artık geçecek konuma gelmesi lazım ki çok büyük bir toplu bir alt sezon yaşayalım. O sürece kadar e, kırmızı ve sarı bölgeler arasındaki bir fiyatlanma sürecinde zaten altcoin'ler hareket edecektir ama çok büyük bir alt sezondan bahsediyorum. Sorulara cevap olarak şunu söyleyeyim. Evet, e, çok büyük bir alt sezon olacağını düşünüyorum ama önümüzdeki iki üç ay içinde olması zor. E, söylediğim gibi kırmızı bölge kırılırsa sarı bölgeye kadar bir hareket ihtimalinde altcoin'ler güzel kazandırabilir ama çok büyük bir alt sezonun çok kısa vadede olamayabileceğinden bahsediyorum. Bitcoin dominasyonuyla devam edelim. Arkadaşlar Bitcoin dominasyonu da direnç bölgemizde, pembe bölgede iki senedir pembe bölge direnç, yeşil bölge destek. E, bu bölge şu anda özellikle pembe bölgenin içinde hareket ediyor. Aşağı iki haftadır fitil bırakıyor ama bu bölgenin içinde kalmayı sürdürüyor. Daha önceki dönemlerde bu bölgeye geldikten sonra çok sert bir şekilde red yemişti. Şu anda bu bölgede hareket etmeyi sürdürüyor. Özellikle Bitcoin dominasyonunda videomuzun sonuna gelirken şunu belirtmek istiyorum. Aylık kapanışlardan bahsediyoruz. Ee, aylık mum oldukça güçlü arkadaşlar. Yani e, burada Bitcoin'in aylık mumundan çok daha güçlü. Ee, şöyle de bir yorum yapalım. Aylıkta Bollinger üst bandı kırmış gibi gözüküyor. Tarihte iki kere tarihte iki kere Bitcoin dominasyonu daraldı. İkisinde de birincisi bu bölgede iki bin on altı iki bin on yedide aşağı patladı. İkincisinde de arkadaşlar iki bin yirmi birin başında bakın iyice daraldıktan sonra aşağı patladı. Şu anda ilk defa yukarı patlayan bir Bitcoin dominasyonu. Ee, oldukça ilginç bir süreç. Aylık kapanışı görmemiz gerekiyor. Bitcoin dominasyonu kırk yedi nokta altmış seviyelerinde, kırk yedi buçuk ve üstü, kırk sekiz ve üstü hatta, e, oldukça Bitcoin dominasyonunda Bitcoin lehine bullish bir hareket diyebilirim. E, özellikle genel olarak piyasadaki Havamız bu arkadaşlar. Son olarak şimdi videonun başında dedim ki aylık grafiğimiz ve üç aylık e, aylık kapanışımız ve üç aylık kapanışımız, yani çeyreklik kapanışımız gelecek. Arkadaşlar Bitcoin'in burada üç aylık grafiğindeyim. Tarihi boyunca her bir mum üç ayı temsil ediyor. iki bin dokuz yılından bakın, iki bin dokuzun Ekim'inden başlayan bir hareket şu anda geçtiğimiz dönemde mevcut üç aylık mumun öncesindeki dört mum, her, her birinin burada üç ayı temsil ettiğini söylemiştim. Ondan önceki dört mum yani on iki ay kırmızı kapatmıştık. Şu anda yeşil kapatıyoruz. Tabii ki çok büyük bir burada olağanüstü bir durum olması, yani on altı bin dolar, on yedi bin dolar zaten açılış şu anda e, görece güçlü, aslında güçlü bir mum ve tekrar büyük ihtimalle orta bandı kazandığını görüyoruz. Bitcoin'in üç aylıkta da orta bandı tekrar geri kazandığını görüyoruz. Üst bandın elli iki elli üç bin dolardan geçtiğini söyleyebilirim. E, genel olarak aylık ve üç aylık kapanış aslında e, şu anki seviyelerde olsa bile pozitif diyebiliriz arkadaşlar. Ama Bitcoin yirmi sekiz bin dolarda kapatırsa çok çok daha e, bullish bir görünüm olduğunu söyleyebilirim. Genel olarak görünümümüz piyasada böyle. Altcoin piyasasına da özellikle E U analiz ve e, kendi Telegram sohbet kanalımda geçtiğimiz günlerde çokça yer verdim. Önümüzdeki dönemde de yer vermeyi sürdüreceğim arkadaşlar. Kripto Market kanalına abone olmayı ve bu videoya yorum yapmayı unutmayınız arkadaşlar. Herkese şimdiden mutlu bir hafta diliyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bol kazançlar.